Anlat bakalım. Okulda ilk gün, ilk ders. Nasıl geçiyor?
Beni boş ver. Bu ilk trafik kazan mı? Ya da öldürülme teşebbüsün.
Fırsatı kaçırmıyorsun ha?
Geçen defa burada oturduğumuzda bana ne demiştin hatırlıyor musun? Hayatta asıl olan mutluluk. Ben burada mutluyum. Hala böyle düşünüyor musun?
İnsan bir arabanın altında kalmaktan son anda kurtulunca düşünceleri haliyle biraz değişiyor.
Bu bir sürpriz değil İpek abla. Adeta görünür kaza. Birlikte yaşadığımız insanlarla ilgili bir kaza. Evet, onları ben de seviyorum. Uzak kaldığımda özlediğim zamanlar oluyor. Ama kendi hayatımı daha çok özlüyorum. Böyle sargılar içinde dolaşmak istemiyorum. Ve bunu annem dahil kimseye anlatamıyorum. Bütün sıkıntım bu.
Asma suratını igen, İpek'in ürkmesi normal.
Ya bir de annesi çıktı. Bir de benim ayarım bozuluyor.
Cemo, yigenlerin şahı. Başlatma ayarına. Ya İpek'le anası bizim gibi nasıl olsun ha? Senle ben doğduk doğalı bu kıyametin içindeyiz. Düşeriz kalkarız bize komaz. Kavgadan yana olmuşuz.
Amca.
Ha.
Bir meselemiz daha var.
Ne?
İdeal.
Ne olmuş İdale?
Seyit bir halt etti, kız berbat durumda. Ne yapacağız?
Cemo, ben bir defada bu kadar fazla akıl veremem koçum. Aşırısı israfa girer.
Amca, dalga geçme, kızın hali berbat.
Kolayı var. Yazacağım Cumhurbaşkanına, diyeceğim devlet bize yardım etsin.
Ya amca, bu olay çok ciddi.
E bütün kabahat Turizm Bakanı'nda igen. Ya sen bakan olarak turist namı altında cız çubuk karılar memlekete doldurup erkek milletin üstüne salarsan... Seyit de bir halt yer elbet ha.
Helal vallahi amca. Buna da bir şey buldun ya.
Bilis ki konuşuyuz igen. Hadi bana eyvallah. Dışarıda işlerim var. 2 saate kalmaz dönerim. Bana bak. Sen bu arada boş durma. Dediklerimi iyice bir düşün ha.
Neyi düşüneceğim ben ya? Ne dedi ki bana?
Bu işin en berbat yanı ne biliyor musun? Kötü haber istemediğin kadar. İyi haber arada bir, tek tük.
Kötü haber nedir?
Yeğeninle ilgili maalesef bir gelişme yok. Bakmadığımız delik kalmadı ama nafile.
Ya iyi haber?
İyi haber yok. Yalnız bu arada Zeliha ile ilgili...
Zeliha mı?
Evet. Onunla ilgili olabilecek enteresan bir durum. İlgilidir demiyorum. Yalnız bir ihtimal.
Nedir o ihtimal?
Zeliha'nın kendini vurduğu o gün, nehre düştüğü. Olaydan birkaç saat sonra Çekem köyü yakınında baraj gölünden birini çıkarmışlar.
Daha doğrusu uzaktan geçen bir balıkçı görmüş. Kıyıdakiler bağırış çağırış birini çekiyorlarmış.
Zeliha mı?
Bilemiyoruz. Ender Başçavuş köye kadar gidip araştırdı. Balıkçılarla konuştu ama hiçbiri olayı doğrulamadı. Garip değil mi? Kayıp bir ceset, bir görgü tanığı ve suskun köy halkı.
Evet. Çok garip.
Nesine alışacağım Burç? Bilmediğim bir yer değil ki. Her şey beklediğim gibi, yani berbat.
Çaresi yok. Sıkacaksın dişini. Sonra da bugünlerin geçmesini bekleyeceksin.
Burada yaşayan sen değilsin. Söylemesi kolay.
Yanlışım var. Benim için de hiç kolay değil.
Senin zorluğun neymiş?
Burada olmayışı.
Kafa mı buluyorsun benimle?
Hayır. Çok ciddiyim.
Motorun arkasına binmeye can atan kızlara ne oldu?
Bilmem. Hepsi birden kayıplara karıştı.
Sahi mi?
Sahi.
Bu ne demek?
İçimde büyüyorsun. Gittikçe büyüyorsun, anladın mı? İşte bu demek.
Ya lütfen böyle konuşma benimle.
Telefonu sen açtın.
Seninle konuştukça burası iyice çekilmez oluyor.
Kapatayım istersen.
Hayır. Kafam öyle karışık ki sıkışıp kaldım burada. Şeytan diyor ki... Her an bir delilik yapabilirim Burç. Her an, anlıyor musun?
Ya olacak şey değil. Bu dediklerin yani Üsteğmen Ali'nin bütün bu anlattıkları... Ya şüphelendiğimiz her şey doğruluyor Murat.
Heyecanlanma. Henüz hiçbir şey doğrulanmış değil.
Ya bu kadar tesadüf çok fazla.
Biliyorum.
O halde
Ya bir insan kafasına kurşun sıktıktan 2 saat sonra o nehirden sağ olarak nasıl çıkabilir? Bunun cevabını bir bulabilsem şu an çoktan yola koyulmuştum.
mucizelere inanır mısın?
Mucizelere sık rastlanmaz.
Doğru. Rastlanmaz.
İyi günler.
İyi günler bacım.
İstanbul'a kaçta otobüs var?
2 saat sonra tam 3'te kalkar.
Tamam, bir kişi.
Bayan yanı mı?
Evet.
Bagajınız var mı?
Bagajım yok.
Üsteğmen Ali tam olarak ne dedi bir daha söylesene.
Kayıp bir ceset, bir görgü tanığı ve suskun bir köy halkı.
O köyde bir iş var Murat.
Peki nasıl yapacağız? Adamlarımızı köye gönderemeyiz. Babamın dikkatini çeker. Ben gitsem Ali huylanır.
Zeyno Ana.
Ne?
Onun adamları dikkat çekmez.
Bu doğru olmaz Elif.
E neden?
Zeliha'nın o aileye verdiği sancı...
Ya Zeliha'nın çocuğunu kendi çocukları gibi alıp haftalarca saklamadılar mı? Ya bunu bizim için yapacaklar. Baban için. Başka şansımız yok Murat.
Pekala, bildiğin gibi yap.
Murat Ağa, hanımım.
Evet, söyle Sinan.
Merve ortalıkta yok.
Ne?
Ne demek ortalıkta yok?
Okuldan çıkmadı ağam.
Allah'ım aklımı kaçıracağım.
Nasıl çıkmaz? Emin misiniz?
Vallahi çıkmadı ağam. Herkes gitti, o yok. Girdik baktık okul bomboş.
Ya olamaz Murat, telefon kapalı.
Tamam, sakin ol. Bütün adamları şehre sal. Köşe bucak her yere baksınlar.
Baş üstüne.
Ya telefon kapalı.
Fırla hadi, biz de bakalım bir an.
Hadi. Ya delireceğim ya, aklımı oynatacağım ya. Nerede bu kız ya? Telefon niye kapalı? Murat kaçırmış olmasınlar.
Kim niye kaçırsın?
Ya ne bileyim ben, aklıma hep kötü şeyler geliyor.
Kaçırsalar okulun içine girip kaçırmaları gerekir ki çok saçma. Hem Merve okuldan çıkmamış ki, belli ki atlatmış bizimkileri.
Niye yapsın bunu?
Bana kalırsa Merve kaçırılmadı Elif. Kaçtı. Ya da kaçmaya çalışıyor.
Merve adında bir üniversite öğrencisi bugün sizden bilet aldı mı?
Bir bakayım. Tamam, burada.
İstanbul otobüsü.
Evet.
Kaçta hareket etti?
40 dakika önce.
Tamam bulduk. Sağ ol. Alo ağam, bulduk. İstanbul otobüsü.
Bulmuşlar mı?
Ne zaman kalkmış otobüs?
Ya ne otobüsü?
Plakası ne? Tamam. Hayır, gerek yok. Siz eve dönün. Konuyu da daha fazla dallandırmayın. Merve İstanbul yollarında.
Ah.
Otobüsü 40 dakika önce kalkmış.
Baksana. Bu mu acaba?
Okuyabiliyor musun plakasını? Dur biraz daha yaklaşayım.
63 DR 287 bu mu?
Evet bu.
Hadi o zaman. Ha Merve.
Buyurun.
Bir yolcuya bakacaktık, mümkünse.
Buyurun bakın.
Merve, Merve, Merve. Yolculuk buraya kadar Merve. Hadi bakalım.
Ya başımın etini yedin. Şano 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 diye. Al işte sana şano. Yetmezmiş gibi bir de herifin ayağına kadar gittik.
Sana mahcubuz Beyto. Herif katır kadar inatçıymış.
Bir daha düşünüp taşınmadan bana akıl verme Şehmus. Yoksa kalbini kırarım.
Kızma Beyto, biz iyilik olsun diye yaptık. Yani...
Batsın ulan böyle iyilik. Hakkı işini kendi bildiğim gibi halledeceğim. Kimse karşıma çıkmaya kalkmasın. Sen dahil.
Anladım Beyto, anladım.
Efer beni. Gurbetiye.